Taşacak Bu Deniz özetinde ilginç gelişme. Düğün sonrası İso ve Fadime olanlardan habersiz yayla evindeki zoraki balaylarında birbirlerini daha yakından tanımaya başlarlar. İso Fadime'nin örüğündeki boncukların anlamını öğrenir ve kahrolur. Kız kardeşini tam evlendirmişken barışı bozacak bir sır olduğunu öğrenen, üstelik bu sırrı Esme'nin de bildiğini anlayan Adil'in kalbinde kırılacak yer kalmamıştır. Adil gemileri yakar, silahın bulunmasını beklemekten vazgeçer ve Esme'ye resti çeker. Ancak Şerif'in Adil'i ihbar etmesi Adil'i zora sokar. Tam o sırada Hicran'ın kendini tehlikeye atarak yaptığı bir hamle, sır sakladığı için Esme'ye çok kırılan Eleni'yi Hicran'la yakınlaştırmaya başlar. Hem Adil'i hem de Eleni'yi kaybetme ihtimali Esme'yi mahveder. Öfkesini Fırtına konağının önüne geleni parçalayarak